Anne onu bana ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah, çok şükür. İyi, iyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Bugün şöyle biraz pilav yapacağız. Canımız pilav istedi, bir de ayran cacığı yapalım arkadaşlar. Ondan sonra ha, bay bay diyor. Baba diyor sana.
Ey kızım. Gel bakayım.
Şöyle yağımı dökeyim arkadaşlar.
Ey kuzum. <laughs> Ya yiyeyim seni kızım.
Sizler Sizler nasılsınız arkadaşlarım?
Ey kuzum.
İyi misiniz?
Ey kızım. Baba.
Hira'yla ikisi konuşuyorlar da ben aralarına girmek istemedim arkadaşlar. Şöyle soğanımı öldüreyim pilavıma. Pilavın içine soğan da ettiniz mi arkadaşlar? Çok güzel olur. Ben pilavda soğan da ederim. Sarımsak da ederim. Çünkü sevdiğim için arkadaşlar soğanı, sarımsağı sevdiğim için. Babam! Ey kuzum! Gel babam, ne anlatıyorsun sen babam? E? Ne diyorsun? <laughs> Alo, anam. Anam, hadi. Otur da ben de şey diyeyim. Soğan ederim, sarımsak ederim arkadaşlar. Çünkü yemeklerde soğanı, sarımsağı çok severim ben. Bol bol ederim. Fırına da atarım ya soğan da atarız. Ondan sonra sarımsak da atarım fırına. Patates attığım zaman. Güzel oluyor arkadaşlar. Severim ben yani. Anlayacağınız. Şöyle biraz ölsün. Mesulem de biberi doğruyor. Ondan sonra domatesini doğrasın.
Eski daha oğlum da başladı arkadaşlar.
Ne kuzum?
Bakayım şeyi, televizyonumu.
Ne kuzum?
Onun sesi çok çıkar.
Anam. Babam.
Osman da öbür evde.
Öbürü nerede? İkisi de mi orada?
Ee?
Ha bu.
Hop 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 ittin bak.
Hop. Düşe kalka büyüyecekler. Hı.
Ne kuzum?
Şöyle bir gitsin de.
Ey.
Bir de ayran cacığı yapalım arkadaşlar yanına.
O ne?
Gel. Gel. Diyorsa da bir şey yok.
Bu biber.
Biber mi? Bir anacığım bunu biberimizi. Dur aşkım şöyle biberimizi de alayım. Sürmelim.
Şimdi elektriği yatırdık, senin faturayı yatırdık öyle mi? He?
Evet.
Benim faturayla şey mi var, internet var.
İnternet var. Faturamın günü geçmiş arkadaşlar.
Anne biberi döktü mü? Biberi döktü mü?
Yok dökmedim daha. Faturamın günü geçmiş bilememiştik. Ondan sonra
Günü değil. İnternet aşımı yapmışsın.
aşım yaptı da bir de mesela internetimin şeysi bitmiş.
O taahhüt bitmiş.
Hayır.
1,5 milyar gelmiş.
Taahhüt bittiği için
Vallahi 1,5 milyar lira gelmiş arkadaşlar.
faturası
Oo, sonra zehir gibi.
biraz kabarık gelmiş de onu ödedik geldik arkadaşlar. Ha kuzum.
1,5 lira gelmiş. Onu gulaşta ödedik geldik arkadaşlar. Ayın 31'inde de tarifemi kapattıracağım. Ama ben istemiyorum. Aşım uyarısını geçiyorum. Bilemediğim için. Ondan sonra internetim var evde. Ondan sonra mesela 6 ayda bir kontrol attırırsam attırırım. PUBG'im kapanmasın diye arkadaşlar.
Zaten benden kullanıyor. Yani gerek yok ki.
He. Ondan sonra videomu gayrı evden atarım. Ha, biraz geç atar. Ha, yarım saat geç atar, o olur arkadaşlar. Çünkü öyle ya 1,5 milyar lira para yazdık mı diye şu kış günü. Al ben yiyemedim, sen ye. Ondan sonra eşim kapattırmak istemedi. Aslında başka tarife geçeyim dedi de. Ben istemedim. Bilemiyorum mesela, ne bileyim ben.
E kuzum.
Babam.
E kuzum.
Bay bay kızım. Sar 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 diyor.
Ha, sıcak su.
Evet arkadaşlar, şöyle bulgur pilavımız pişiyor. Buyurun gelin. E kızım. Ne? Sar sar açıyor anam bu bana.
Ha bunu şimdi orada mı?
Ey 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 ey. Al, al su vereyim de içe. Al. Al. Al su vereyim ha.
O hepsini dokar şimdi bir. Bir. Ah.
Ha. Şöyle tripodumu da ayarlasam daha iyi olur aslında. Mesela şey tripodu versem. Ey. Şöyle. Pilavımızın da suyunu dökelim. Ben şunu tripoda ayarlayayım arkadaşlar 5 dakika. Kır kır kır. Tamam. Tamam bir dur. Sana karkarımı düşünüyor.
Onlar kirli.
Dur dur. Hayır etme dur. Dur kız. Dur dedikçe yapıyor anam bu. Dur dedikçe yapıyor. Dur kuzum dur.
Durma diyeceğim.
Durma desem de durmuyor. Dur anam dur.
Yönden mi şeyden?
He. Şöyle bir de salatalık alayım arkadaşlar. Salatalık da yapayım. Aynen cacığı yapayım. Ondan sonra pırasamız var. Pırasa, turp. Onlarla yiyelim. Geçen sene ben, bu sene arkadaşlar salatalık attım.
Heh.
Dolaba öyle bir güzel oluyor ki. İçine buzluyken atacağınız yoğurdun içine. Ondan sonra o daha iyi oluyor arkadaşlar.
Döküyorum suyunu.
Keşke bu sene fazla yapsaydım, bilemedim. Ondan sonra bilemedik. İnşallah seneye.
Anne bak hele.
Dök dök, karıştır. Tamam, tuzunu attım.
Yeter mi? Yok atmadım ben.
Tuzunu da at. Bitsin. Ondan sonra inşallah seneye arkadaşlar atacağım. Buzlu attınız mı daha güzel oluyor. 2 bardak da su dökün. Ondan sonra iş tamam.
Ey. Ey.
Ne babam?
Tuzunu da atayım.
Al kızım.
Mama mı ya?
Al mama. Al babam. Baba diyor bana hanım bu.
Şöyle doğrayalım. Turşumuz var. Buyurun gelin. Hep beraber yiyelim arkadaşlar.
Anasını ağzını açayım mı?
Pilavımız da pişsin. Pişsin canım aç. Yok ekmek sulayacaktım. Biraz çöreğimiz var. Ondan sonra onlar pişsin diye arkadaşlar. O yüzden şunu da ondan sonra sulamadım.
Dur kızım.
Çünkü yuha ekmeği sularsam çöreğimiz kalıyor. Çöreği şişsem yuha ekmeğimiz kalıyor. İkisi de telef olmasın diye. Ondan sonra sulamadım. Önce çöreğim de diyorum ya.
Dur anne.
Var, bir poşetim var. Ondan sonra 3-4 poşetim vardı. Misafir geldiydi arkadaşlar. Ondan sonra onlarla yedik. Bir poşet kaldı. O yüzden çörek çektim bitmesin diye. Daha bir poşette dolapta var. Ondan sonra bitmesin diye onu yemedik. Şöyle elimi de yıkayayım. Bir tane de kavun getir gel.
Var ya burada.
Var mı?
Hı.
Bir o zaman. Onu da doğrayalım. Onu da doğrayalım arkadaşlar. Evet.
Şurada koy. <laughs>
Şu poşetimi de onu içine sıyıralım. Şöyle alalım arkadaşlar da.
Dur kızım.
Allah ne verdiyse arkadaşlar. Buyurun gelin yağlı yavan.
Ah, ah.
Yiyelim hem.
Ah, ah, ah.
Buyurun, Allah ne verdiyse yenecek. Kış günü. Bir bilimi iyi demedim. Bilim ağrıyor işte. Şöyle ayakta çok durursam. Vallahi var ya insanı bir yoruyor bu bil. Keşke işe gitsem bundan iyi. Ağrımasa vallahi. Şöyle. Poşeti de dışarıdan çöpe koy gel. Heh. Onu ne yapıyorum?
Şey. Arkasına.
Tamam. Şöyle bir tadına bakayım bakalım tatlı mıymış.
Yo dünkünün şeysi o.
Hiç de tadı yok arkadaşlar.
Yarımı. Az su katayım bunun içine.
Pilavımız da pişmeye hazır. Bunlar yemek yerken çektirmiyorlar arkadaşlar. Eşim olsun, gelinim olsun. Utanıyormuş. Yemek yerken çekme diyeyim. Öyle yemek yerken çekilmeyecek mi bu? Ben diyor utanıyorum diyor. Eşim olsun, Mesule olsun utanıyorlarmış. Ben de ne var da diyorum utanacak diyor. Bir kişiden utanırım anca. Onu da yapmadığıma göre arkadaşlar. Ne var da utanacak diyorum, yiyorum diyorum. Bu da kızıyorlar bana. Utanacak ne var?
Yok ya ben utanırım yemek yerken.
Yemek yerken utanın mı? Vallahi ben bir yiyeyim de sen bir bak. Niye utanacağım?
Sonra diyecekler şöyle yemek yiyor, böyle yemek yiyor.
Aman onlar nasıl yiyormuş?
Dur anne.
Ben ekmeğe şapırdayarak yerim. Açıkçası arkadaşlar. <laughs> Eşim ona bir kızar. Biz de aynı senin gibi yiyordu. Niye biz şapırdamıyor diyor. Bak huyumu da değil. Ben şapırdayarak yerim. İşte bir o huyu atamadım. Niye atamadıysam bilmiyorum.
Tamam ana salatası da hazır.
Tamam, turşumuzu getir.
Tamam da.
Bu sefer attı bana hıyarları aman. Geveleyip geveleyip tükürüyor.
Niye tükürüyorsun?
Evet arkadaşlar, şöyle yemeğimiz hazır. Dediğim gibi eşim yemek yerken video çekindim utanıyormuş. O yüzden.
Bardakları koyacağım.
He?
Abu.
Bardakları.
Tamam.
Abu.
Şöyle
Abu.
çekeyim bir dedim yemeden önce.
Ha?
Kızım. Sobamızı açaydım azıcık.
Ha?
Aç da şeysin.
Mamam. Mamam.
Ama oy. Bulgur pilavını da severim arkadaşlar. Pırasayla olsun, soğanla olsun.
Abu.
Severim bulgur pilavını. Sadece yavan pilavıyla, yoğurdunla da severim.
Alayım mı?
Al koy. Şöyle yoğurdunla, sade pilavıyla da severim. Hı, koy. Getir ekmeğimizi de yavrum. Suyumuzu getir.
Dur Hira.
Kız, kız, kız.
Gel kızım gel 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 gel.
Otur, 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 otur dayı, otur.
Otur da mamam ye.
Otur, içine koyuyorum şunu çocuk.
Mamam yedirsin otur. Şuraya otur şuraya. Şuraya.
Nereye kalkıp gidiyor?
Şu mu belli?
Şu donunu giydiriver be.
Gel.
Bezini sardım.
Gel donunu giydireyim gel.
Hadi baba giydirsin hadi.
Gel.
Sen su dedin iyi bir de.
Kız donunu giydirsin de öyle donunu giydirsin. Altını değiştirdim.
Dur. Dur donunu giydir.
<laughs> Donunu giy, donunu, donunu, donunu.
Ters mi çevireceğim?
He. Öyle çevir. Getir yavrum, ekmeğimizi de getir. Suyumuzu da doldurun.
Bu zaten ters.
Bir daha da kalkmayın. Biz ekmeğimizi yiyelim arkadaşlar. Sonra sizlerle görüşelim. Değil mi? Eşim pek sevmiyor. Utanıyorum yemek yerken çekindi mi?
Bunu nasıl giydireyim ben?
Giydiremedim. <laughs>
Şimdi ters dersiniz.
Tamam giydir, öyle giydir işte ama.
Ah.
Sen de niye bakıyor baba çocuğa? <laughs>
Ah. Tamam biz de giydiriyoruz daha nesi?
Bu da giydiriyor. Bak, he, bak. Döndürüyor. Anam senin kilotlu çorabını hem giydiriyor büyük baba. Baba diyor bana. Akşam A101 diye bir kız diyor ki baba diye arıyor. Ama budur budur baba diye arıyordur. Dedesini ağlıyordur. Annesini ağlamıyor da diyor.
Yo anne şey bendeydi ağır oldu babam şey gitti diye.
Ah bana güzel.
O da kız da dedi şey annesine ağlama orada dedesine mi ağlıyor?
He.
<laughs>
<laughs> Dedesini ağlıyor.
Hmm.
Annesinde durma orada dedesinde mi duruyor dedi.
He.
Giydir iyi kızım.
Ben de he dedim.
Şöyle giydirdi
<laughs>
İyi kızım.
dedesi.
İyi kızım.
Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar.
Oh.
Sonra görüşelim sizlerle. Babam.
Ha baba.
Hadi.
Abu.
Baban gidiyor, koş.
Nereye gidiyor baba?
Baba gidiyor gidiyor gidiyor.
Alo. Alo kızım. Ben de seni seveyim şöyle. <laughs> Sev. <laughs> Sev kızım sev şöyle abi. Bak bak bak.
Kıtı kıtı diyor anam. Ha burnunu siliyor şimdi. Hop.
Ya.
Büyük baban burnunu bir sil kuzum. Burnunu bir sil.
Burnumu sil gel. Al benim burnumu da sil.
Burnunu bir sil.
Sil.
Ha.
Ha? Sev kızım sev sev.
<laughs>
<laughs>
Anam kız, akıllı kızım kız. Akıllı kızım kız.
Ya kızım gel burnumu sil gel.
Şöyle yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Burnum aktı.
Mesule de suramızı kaldırdı. Necla Hira da büyük babasını seviyor.
Burnum aktı kızım burnum.
Gıdıklıyor. Gıdı deyin. Baba baba orada saklanıyor.
Bakayım ne kızım?
C diyor bak.
C.
Ha.
C.
Ha.
Bakayım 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 bakayım.
Anam oynamak istiyor.
Orada. Orada kızım. Anam. Ama ben kustum sana. Kustum bak bak bak.
Aa, bu küstü sana. Aha. Aha aha.
Diyor.
Ah.
Ha, kolle.
Buyur kuzum. Küstüm ben sana. C. Evet. Ah.
Anam bay bileyim.
Evet. Hey.
Şöyle yemeğimizi yedik. Resul'e de.
C.
Ben daha
He.
Hayır. İyi canım olsun verelim.
O.
Herkes karnı doyduğu kadar yer.
Hey kuzum. C. Hey.
Eşim baklava almıştı ondan yiyor arkadaşlar.
Ana. Ey kuzum. C. Sev kızım şöyle sev.
Sev.
Sev. Öyle seviyor mu? Bak şuna şuna şuna. Sev. Ee.
Makineye de bulaşıklarımızı koysun. Ondan sonra da
O altı konulacak.
Aa, ağlama mı?
sıcak suyu aç da o boşa aksın. Heh. Çünkü damdan akıtıyor ya.
Hayır. Hayır.
O yüzden sıcak suyumuza boşa akıtıyor arkadaşlar biraz. Çünkü akıtmadın mı damdan akıtıyor. Çok akıtıyor.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Bak makineye gidiyor, makineye makineye.
Senlik bir iş yok burada.
Gel sen biz oynayalım gel.
<clears throat> Haydi.
Gel kızım gel bıçak elini keser.
Kız.
Bak gel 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 bak bak bak. Vera bak.
Dede çağırıyor mu?
Kuzum. Ne?
Akıt kızım akıt. Oynamak istiyor anam, oynamak istiyor.
Kapat yüzümü, yüzümü kapat.
Anam ay onlarım ay.
Anne şu tane.
Ey. Onu da koyuver.
Senin yüzün kapatayım bize ben.
Heh.
Baba.
Onu da sabunla kaldırıyor.
Baba. Hani baba?
Bitmiş mi sabun? Şeyden çekiver.
Yok var ya.
Yeah.
Kabından çekiver ona, o iyi oluyor. Kabıyla döktüm çok gidiyor. O daha iyi oluyor.
Al.
Anam bileyim ya, bileyim dikildikçe de ağrıyor anam.
Al. Al al.
Kıcım şimdi ne örüyorsun kıcım? Aslanım.
Aman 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 aman. Seveyim mi?
Sev. Sev canım sev. Bir yandan da şeye bakıyorum arkadaşlar. Esra Erol'a bakıyorum. İki gün ne öreceğim ne bileyim.
Öyle ya. Ha. Bu kadınların işi Esra yok. Başka bir şey.
Müge Anlı.
Cumartesi pazar geldi mi Müge Anlı'dan bakıyorum. Hafta içi Esra Erol'dan.
Yo, cumartesi pazar olmuyor Müge
Cumartesi pazar yok.
Müge Anlı
Anlı'da.
Yok.
O da hafta içi.
Müge Anlı.
özetine bakıyor.
Özet.
Telefonda da özetine bakıyor. Ya burada.
Sen niye kızıyorsun da? Bakan benim. İdem benim.
C.
Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. İnşallah değişik videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Hepinize selamlar olsun.
C. <laughs>